Dediğim gibi az önce bu sanayiyle alakalı gerekli adımlar atılmış olacak. Siz genel seçimde Cumhurbaşkanıma Gelik olarak gereken teveccühü gösterdiniz. Onun yüzünü ak ettiniz. Ben istiyorum ki otuz bir Mart'ta da inşallah biz de buralardayız. Efendim hükümetimizle beraber burada belediye başkanımızla tam fikir, tam mutabık bir şekildeyiz. Allah razı olsun kendisinden. otuz bir Mart'ta da inşallah Cumhurbaşkanımızın yüzünü yerel seçimlerde güldürelim istiyorum.
İnşallah.
Kardeşlerim,
Sayın lafınızı keseceğim ben.
bir delikanlı bir laf söylemek istiyor. Onu dinleyelim. Buyur kardeşim.
Özür, özür dilerim. Ee, şöyle söyleyeyim. Biz Hikmet Bektaş Başkanımızın C H P'lisi, M H P'lisi bütün partiler olarak burada arkasındayız. Ondan yana sıkıntı yok. Yani sadece AK Partiler değil, M H P'liler, C H P'liler de arkasında.
Allah razı olsun. Evelallah.
Yanındayız yani. Kazanmasını istiyoruz.
Hı hı.
Ee, biz sadece Gelik'imizin köy olmasını istemiyoruz. Yani gerilemesini istemiyoruz. Burada oturacak evimiz yok. Kiraya verecek yani bir ev yok. Ee, T T K'ya bir sürü işçi girdi. Burada oturan yok. Öğretmen var, iki okul var. Burada oturan yok.
Evet.
İşte bunlarla ilgili doğru Filyos Zonguldak'ın, Zonguldak Zonguldak'ın ama bizi şu anda ilgilendiren Gelik. Buraya bize ne verebileceksiniz?
Vereceğim de bir şey diyeceğim. Sen buradan o benim dediğim bu tüneller bittiğinde kaç dakikada Filyos'a ulaşabileceğini düşünüyorsun?
Allah razı olsun. Şu anda ben Zonguldak'a Kilim'le iniyorum. üç dakikada Zonguldak'a varıyorum. Ondan yana sıkıntımız yok.
Ama oradaki, orada doğacak istihdamdan yararlanmasın buradaki delikanlılar?
Şu an öyle hiçbir şey
Kesinlikle.
Yani sadece burada Eren'di, Çates'ti veya buradaki yerel imkanlar mı olsun?
Başladı faydalanmaya.
Vekilim şu an yara kanıyor ya. Bir an önce onu durduralım da ondan sonrasını size güveniyoruz zaten.
Heh.
Sıkıntı yok.
Bunların da sen de çok iyi biliyorsun ki Allah razı olsun güzel şeyler söyledin. Yani muktedir milletvekilinin yapacağı, iktidardaki milletvekillerinin yapacağı işler diye bakıyorsun. Biz de inşallah muktedir milletvekili olarak Hikmet abimizin yanında olacağız
Kesinlikle.
Size güvendiğimiz için bunları söylüyoruz.
inşallah. Allah razı olsun.
Kanayan, kanayan yaramıza çare olun. Biz zaten yanınızdayız.
Allah razı olsun.
Hikmet Başkanımız da sizin de yanınızdayız. Yani biz görüyoruz ki Kilim'deki tünelleri de görüyoruz. Kilim'le iniyoruz.
Evet.
yirmi beş dakikaya Zonguldak'a varıyorduk. Şimdi üç dakikaya varıyoruz.
Evelallah.
Bunları görüyoruz. Onlardan yana sıkıntı yok.
Evelallah. Evelallah. Bunların hepsini tamamlayacağız.
Bizim işte dediğim gibi buraya işte bize söz verebiliyor musunuz? Buraya konut, iş sözü, bunu istiyoruz.
Evelallah. Şimdi bak.
Gençlerimiz hep işsiz. Bakanım, gençlerimiz işsiz.
Ben onların...
Buradan hep gidiyorlar. Biz yaşlılar burada kalıyoruz. Bize bakacak kimse yok.
Doğru.
Çocuklarımız hep uzakta.
Doğru.
İş peşinde.
Yani ben bu problemi biliyorum. Biraz önce de belki fazla güçlü söyleyemedim ama istiyorsun ki güçlü söyle.
Çocuklarımız hep işsiz.
Güçlü söyleyin.
Ben diyorum ki şu anda Cumhurbaşkanımız başımızda. Hükümet bizde. Bakanlar bizde.
Biz sizin yüzünüzü güldüreceğiz zaten.
Milletvekili olarak da evet inşallah inşallah iktidar olarak da muktedir olarak da milletvekilleri bizdeyse burayı bizde eğer yapılacaksa buradaki o dediğiniz kafanızdaki işler inanın bizim elimizde olacak inşallah.
Siz, siz de bizim yüzümüzü güldürün.
Bizi vesile edecek Cenab-ı Allah.
Böyle olacaktır bu işler. Biz sizin yanınızda sürekli beraber olacağız. Neden? Benim de duygusal olarak Ali kardeşimle bir bağım var. İl Başkan Yardımcısından beri. Hikmet abi de biliyoruz. İnsanların gönlünde fethetmiş, gönlünde yer almış bir insan.
Aynen.
Ve dolayısıyla un, yağ, şeker hazır, helva yapacağız beraber ya. Allah'ın izniyle.
İnşallah.
<laughs> Evet.
İnşallah.
Ben sözü müsaadenizle e, e, Hikmet Bektaş abimize, başkanımıza vermek istiyorum. Buyurun başkan.
Evet, Sayın Vekilimize, ilçe başkanımıza, belediye başkanımıza, kadın kollarımıza ve ayrıyetten yanımızda meclis üyelerimize, ablalarımıza, kardeşlerimize, hep herkese çok teşekkür ediyorum. Bence gerekli cevabı vekilimden aldınız. Vekilimden Allah razı olsun yanımızda olduğu için. Ben sizlerle beraberim. Vekilimin yanındayım. Vekilim de benim yanımda. Başka da bir şey demiyorum. Hayırlı akşamlar. Hayırlı Ramazanlar.
Biz de sizlerin yanınızdayız, arkanızdayız hep beraber. Aynen.
Sayın Vekilim, ben Cumhurbaşkanı'nın hastasıyım. Gözüm açık gidecek. Gö- görmeden gönlüm açık gidecek. Size geçen camide de söylemiştim. Hem hocaya ihtiyacımız var demiştim.
Hoca geldi. Hallettiler, hallettiler, hallettiler.
Geldi mi bizim cami? O hoca, paralı hoca. Biz devletten. Geldi mi?
Ali Rıza abi halletti onu.
Ha tamam. Cumhurbaşkanımıza çok selamlarınızı iletin. Kaç, kaç dönemdir? Geldi mi?
Evet.
Niye bugün duymadık camide mukabele?
Aynur abla, şimdi Aynur abla ve e, onun gibi güzel insanların bizden istirham oldu daha yakın bir tarihte, birkaç gün öncesinde. Ayıcı Mahallesi'nde hoca yok dediler.
Evet. Cami.
Biz daha bak bak, bak Hikmet abi daha belediye başkanı olmadan hizmete başladı. Dedi ki bize iki tane hoca lazım dedi. Tüm Zonguldak'ta böyle yirmi küsur tane ne hoca tahsisi yapılmış yanlış hatırlamıyorsam. E, iki tanesini biz Gelik'e vereceğiz. Geliğin hakkıdır dedik. İkisini hemen gönderdik buraya. Dakika bir gol bir. <laughs> Daha seçilmeden hizmet eden belediye başkanı. Bilmiyorum artık. Evet.
Aynen.
Gelmiş ya, hacı geldi dedi. Ha öğrendim.
Buraya da geldi, buraya da.
Gelmiş.
Evet, dün akşam e, müftümüzü ben tekrar aradım. Burada bizim dernek başkanımızla da görüştüm. İkisi de başladı Allah'ın izniyle. Evet Allah.
Çok sağ olun. Ama bugün hangi hoca vardı? Mukabeleye girdik ama.
Aynur ablacığım onu da bırak konuşsun.
Gelecek gelecek.
Vekilim arada başınız sağ olsun.
Başınız sağ olsun. Şöyle bir fotoğrafınızı alabilir miyim?